Şimdi önce kuskusu yapacağız. Kuskusu sebzeli kuskus yapacağız. Soğan, havuç, kereviz kullanacağız. Hava geliyor mu? Biraz ayçiçek yağı koyacağız tavaya. Ayçiçek yağı alayım.
Yeter mi?
Biraz daha.
Kızlar bu yemeği normalde dışarıda almaya kalksanız kişi başı en az 200-250 liraya mesela EKS mutfak ya da işte diğer mutfak okulları veriyor. O yüzden usta zamanını ayırdı. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne demek? Her zaman destek vermeye hazırız. Daha önce yine gelmiştik buraya herhalde. Öğrenci değildi değil mi hocam?
Evet.
Öğrenci değildi onlar.
O zaman kurstu ustam.
Ha, kurs bir öğretmenlere vermiştik.
Kursa geldiniz. Aha, öğretmenlere verdiniz. Ondan sonra bir Afrikalı kursiyerlerimize gelmiştiniz.
Evet. Evet. Doğru.
Tuğla ekibi olarak yalnız bırakmıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Yarım kereviz var mı yoksa böleyim mi? Var mı yarım kereviz doğru?
Yok ustam böyle.
Yok mu? Tamam.
Böyle.
Bunu soteleyeceğiz önce. Bunu yapabilen var mı?
O da biliyor. Birileri sen.
Evet. Ben yapıyorum hocam. Ben de.
Güzel.
İnşallah gelir de beceremiyorum. Kendim için söylüyorum. Damla yapsana. Damla yapabiliyor ya.
Uzattım.
Ateş çıkmaz ama. Su yok. Su olmasına gerek yok da aslında.
Beceriksiz.
Soğanı sadece öldüreceğiz mi?
Evet. Biz alışmışız iyi yanan ocaklara. 2 dakikada hemen. Böyle çok sabredemiyoruz.
Ben karıştırayım.
Koymayayım şuraya.
Tamam.
Hadi işte.
Gene Haliç'te mi oluyor?
Yo, Haliç'te değil. Kongre merkezinde yani.
Ha, Taksim.
Taksim'de bu. Lütfi Kırdar'ın yanındaki kongre merkezi var ya orada.
Ha.
Yok yok, Haliç değil.
Aa, orada değil.
Haliç geçen seneydi.
Orası çok güzeldi ya.
Hı?
Geçen sene çok güzeldi.
Başvuru ücretlerini hala yatırabilir miyiz?
Haliç mi? Evet.
İstanbul Kongre Merkezi.
İstanbul Kongre Merkezi.
Şeyde yazıyor ya.
Sitede yazıyor.
Aynen.
Şimdi sebzeyi ayarladık. Sebze dursun kenarda. Kuskusunu ayarlayacağız. Peçete yok muydu burada? Peçete vardı ama. Var mı? Varsa ver. Fırın var mı Gülen Hocam?
Fırın var.
Hı hı.
Büyük de var, küçük de var. Hangisi?
Ha, çalışıyor mu?
Evet.
Ha, şunları atacağız. Şey iz verdikten sonra 5 dakika.
Yani öbür büyük fırını mı açalım? Yoksa burayı mı açayım? Bunlar ev tipi.
Küçük nerede? Ha, bu da işimizi görür. Açın.
Ha, tamam.
Açın açın.
Şuradan bir fırını açar mısınız? Firdevs. Kaç derece usta?
200 derece.
Alt üst fan olsun mu?
200 olsun olsun.
Soğan, kereviz, havuç. Değil mi?
Evet.
Baharat.
O sonra.
Sıkı tutsana Cüneyt. Çok sert şey. Bak şöyle şöyle.
Tamam.
Gerek kalmadı.
Birazdan alacağız onu.
Maydanozdan artık. Buse de yarışmaya katıldı.
Hangi kategori?
Kuzu tabağı.
Ha, kuzu tabağı.
Ateş az olduğu için yeterli gelmiyor. O nedenle. Bu ocaklar normalde en küçük değil. O yüzden. Evet.
Buranın şurada.
Kalsın.
Doğrayacak mı? Ustam bunlardan şef çıkar mı?
Çıkar ya, niye çıkmaz? Daha erken. Uğraşacaklar, çalışacaklar çıkar. Böyle arazi olursa çıkmaz ama arazi olanlar da çıkmaz. Nerede onlar?
Evet, araziler yok.
Kuskusumuzu yaparken balığın kemik suyunu, baş suyunu kullansak olur mu?
Tabii onlar daha iyi olur aslında. Normalde balık suyun kemiğinden bir su yapılması gerekiyor balık vereceğimiz için. Normalde işte atıyorum soğanı, havucu, defne yaprağını, kerevizi önce bir kavururuz. Daha sonra balık kemiklerini, ama beyaz balık olacak bunlar. Normal kırmızı balık ya da renkli balıklar olmaz. Beyaz balıkların kılçığından, kemiğinden güzel bir sos yapıyoruz.
Deniz levreği olduğu için şeyleri Evet.
Onunla bu kaynayan su yerine onun normal suyu kullanmamız gerekiyor. Balığın suyunu kullanmamız gerekiyor.
Biraz daha sert olduğu için içine biraz daha su ilave edip yumuşatabiliriz.
Evet. Tabii tabii. Tadına bakıyoruz ara ara. İhtiyaç varsa tuzunu. İlk başlar zaman az atmak daha mantıklıdır. Çünkü çok attığımız zaman geri dönüşü yok. Ama tuzunu, biberini az atarsak, suyunu az atarsak daha sonra tekrar duruma göre ilave ediyoruz.
Suyunu çekmesi lazım.
Suyunu çekmesi lazım, evet. Sunum tabaklarımız hazır mı? Birer tane tabak ayarlayın kendinize. O düz tabaklar olabilir.
Düz dikdörtgen arkadaşlar.
Evet, dikdörtgen de olur, düz de olur.
Düz dikdörtgen olursa daha güzel olur.
Bizimki hazır.
Hazır mı tabağınız?
Bilal bizim kendi tabağımız.
Biraz daha su verdik mi? Tamamdır, çekti evet. Risotto yapan var mı daha önce? Yok mu?
Tamam geliyorum.
Her şeye tamam diyordum. Buna niye demedin?
Yapmadık çünkü. Ama yaparız şefim, o da Gelir evimizde.
Gelir mi? Risottoyu da aynı şekilde suyunu az az veriyorsun. Verdikçe, istedikçe veriyorsun. Yani birdenbire verirsen haşlama olur. Ama az az verirsen bu da aynı. Az az verirsen nişastasıyla beraber pişerse daha güzel bir lezzeti olur.
Anladım. Yok.
Evet, güzel onlar. Oraya bir yere bırak. Siz yapacaksınız sunumları.
Maydanozu
Onu en son. Maydanoz en son. Maydanozu baştan verirsen rengi kaybolur yani. Normal o canlı kalmaz aynen.
canlı kalması mı?
O yüzden dikkat ederseniz hepsini böyle sırayla yani buğulama yaparken de atıyorum önce kerevizi attık, sonra levreyi attık. En son ıspanağın pişme süresi daha az olduğu için onu attık. En son ne bileyim işte dereotunu attık. Sıralamaya göre. Hepsini birden atarsan atıyorum ıspanak bu sefer çok pişecek. Havuç normal pişecek. Biri çok pişmiş olacak.
Evet, oturup telefonla mesaj yazanlar ustayı izlesinler.
Balığa bakalım mı ne durumda?
Balık hangisi?
Bir bakayım ben ona. Tamam, çıkar onları. Çıkarabilecek misin? Burada da bez var. Alayım onu ben. Zeytinyağı varsa alayım bu tarafa zeytinyağını. Şuraya bir yere koy ya. Ocağın altını kapatabiliriz. Tereyağını da alayım bu tarafa.
Parmesan peynir.
Evet, parmesan peynirini atıyoruz. Tereyağı attık, yeter. Çok az zeytinyağı. Tamam. Biz buna mutfak dilinde bağlama deriz. Risottoyu bağla deriz. Atıyorum kuskusu bağla deriz. O en son bu ürünleri verir. Maydanozu da alayım. At at. Tamam. Bunun amacı işte o haşlama gibi değil de artık böyle bir lapa bir kıvamı alıyor. Evet.
Tamam, sunuma geçelim mi? Nerede? Buna yapalım ha.
Ha? Bir dakika sana balığımı alacağım.
Bir tane ben yapacağım, gerisini siz yaparsınız.
Alayım.
Çok fazla oyalanırsanız bu kalıp gibi olur.
Kızlar dur, usta yapsın sonra siz yapın.
Fazla oyalanmayın, tamam. Ben yaptıktan sonra hemen bunu kullanın ki bu bekledikçe şey olacak.
Soğudu.
Evet.
Çok güzel duruyor ama. Ama çok güzel oluyor kanka.
Evet, kapari alabilirim, dereotu alabilirim. Nerede kapari? Dereotu burada.
Hocam, ustam.
Burada. Ne? Olmaz. Her şeye kapari, dereotu kullandık ama elimizdeki imkanlar bunlar.
Evet.
Taze kekik belki değil mi ustam yine?
Tabii taze çiç olur bunun üzerine.
Tarhun güzel yakışır.
Olabilir, o da olabilir.
Evet, tarhun çok.
Bunu daha çok zenginleştirmek için,
Üzerine limon rendesi olabilir.
Renk bir şeyler böyle.
daha fazla zenginleştirmek için görselini kullanabiliriz.
Görsel sebzesini arttırabilirsin. Üzerine dediğim gibi işte biraz önce atıyorum şey yaptılar. Levreğin derisine bir kıtır bir şey yaptılar. Onu kullanabilirsin. Parmesandan bir kıtır yapılabilir. Onu kullanabilirsin.
Aa, onun fotoğrafını.